Arkadaşlar herkese Bergama'dan, Kızılavlu'dan selamlar. Tamamen tesadüfen Bergama'yı gezerken burayı keşfettim. Ee, ben ilk defa geliyorum Bergama'ya. Gerçekten muhteşem bir yer göstereceğim size. Buyurun. Muhteşem bir mimari. Burası Kızılavlu arkadaşlar. Kızılavlu isimli bir yer. Muhteşem bir alan bakın. Tamamen taş duvarlar. Akustiğine bakın şimdi. Çok keyifli. <laughs> Harika bakın. Bir de konuşmaya bakın. Hey! Müthiş. Arkadaşlar, e, valla çok keyifli. Uzun süredir de hiç yayın yapmamıştım. Umarım hepiniz iyisinizdir. E, hepinize Kızılavlu'dan, Bergama'dan selam ve sevgiler. Bu pazar günü de canlı yayında olacağız inşallah ilk canlı yayınımızda. Kendinize iyi bakın. Sevgi selamlar hepinize. Görüşmek üzere. Bay bay.